Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz dostlar? Beni sorarsanız <laughs> ben de yine dağ taş. Şöyle. Arkadaşlar bugün harika nefis bir yere geldim. O kadar güzel ki buralar. Gerçekten burada nefes almak harika bir şey. Bol, bol oksijen. Harika dağlar, taşlar, yollar o kadar güzel ki anlatamam size. Tabii gelmişken inip de şöyle sizinle bu güzellikleri paylaşmak istedim dostlar. Biliyorsunuz artık beni öğrendiniz. Benim işim gücüm dağ taş. Odur bir fırsatını bulup kaçayım dostlarım. Bakın hemen gerçekten şurayı çok ilgimi çeken yerler var. Ee, paylaşabilirsem buraları size paylaşmak istiyorum dostlarım. Hemen şurada bir tane çoban kulübesi var. Demek ki tepelerde çobanlar var arkadaşlar. Bakalım şu kaya neymiş? Ona bir bakalım. Biraz esiyor tabii, havalar soğumaya başladı artık. Ee, gireceğim ama buralarda neler olur, ne, ne de bekliyor onu da bilmiyorum ama gerçekten çok ilginç yerler, ilginç taşlar. Belki güzel şeyler de görebiliriz buralarda arkadaşlar. Çünkü bazı yerler hiç e, doğal değil. Bazı yerler gerçi evet doğal ama e, çok değişik yerler de var gibi görünüyor. Bakın hemen şu çalının altı sanki bir duvar gibi, bilmiyorum tabii ki. Ama bakacağız. Biraz daha yürüyeceğiz, bakacağız neler var. Biraz yokuşlu ama düşmeden şaşmadan inşallah çıkmaya çalışacağım.
Tabii ki buralar sanki e, koruma altına alınmış gibi duruyor. Ya insanlar hangi herkesin kendi yeri tarlası mıdır, merası mıdır bilmiyorum ama çitler çevrili. Oh, şurada bir şey gözüküyor. Bir çıkalım bakalım. Hadi bismillah. İnşallah bir şey yoktur burada. Önce bir bakalım şuraya. Bakın dostlar. Görüyor musunuz? Ayrı bir taş. Sanki bir e, kapama gibi duruyor. Bakın dostlarım. Hemen şöyle. Çok ilginç bir yer. Üst tarafı farklı, alt tarafı, alt tarafı farklı bir taşa benziyor. Sanki şöyle göstereyim. Ee, kapalı bir yere de benziyor olabilir veyahut da bilemedim şimdi. Tabii ki anlayan dostlarım var. Ben çok anlamıyorum. Sadece ilgimi çekiyor, severek e, geziyor ve çekiyorum arkadaşlar. Ama gerçekten çok ilginç yerler buralar. Biraz daha üst tarafına çıkalım. Sanki burada ilgimi çeken başka bir şey daha var. Bir de ona bakalım. Hemen şöyle. Haydi bakalım. Üst tarafında, üst tarafı görünmüyor ama sanki orada bir giriş var gibi ve arkadaşlar dediğim gibi bakın gerçekten nefis bir yer. Bismillahirrahmanirrahim. Burada bir giriş var. Sanki bir mezara benziyor dostlar. Gerçekten bir mezara benziyor. Çünkü e, etrafında taşlar var. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Biraz daha gireceğim. Evet. Bakın dostlar.
Şöyle yandan çekmeye çalışacağım. Bakın. Hemen kare. Bismillah. İnşallah kimseyi rahatsız etmiyoruzdur burada. Böyle bir girişi var buranın. Bakın dostlar. Şöyle bir girişi var. Ve içinde kare dizilmiş taşlar var yerde. Ve e, sade toprak altı, yani kazılmış gibi. Hani altında gerçekten mezar e, şeklinde bir yer. Ve başka türlü de olamaz çünkü. Biliyorsunuz eski insanlar böyle kayaların altına, e, içlerine doğru, mağaralara doğru mezarlarını yaparlardı. Bu da öyle bir yer olması gerekiyor ki arka taraflarına daha döneceğim, bakacağım. Eğer burası mezarsa mutlaka buranın gerisi de vardır arkadaşlar. Gerçekten vardır. Çünkü bazı yerler örülmüş. Yani taşlar üste konmuş. Tabii eski zaman insanların yaptığı bir yer. Bakın aralarında Horasan var gibi duruyor. Ve burası bir mezar arkadaşlar. Bence öyle. Şöyle bir tane taşın altında kazılmış ve mezar konmuş dostlar. Buradan or yani kamerada ne kadar görülüyor bilmiyorum ama besbelli mezar oldu. Yavaşça buradan çıkalım bakalım. Bir de buranın arka taraflarını gezelim. Dediğim gibi eğer buralarda, burada böyle bir mezar varsa mutlaka yanında, yöresinde bir emaresi, bir işareti, bir bir şeysi vardır. Bakın. Dediğim gibi bakın dostlar. Ee, bazı yerler gerçekten elle yapıldı. O kadar belli ki tabii ki zaman aşımına uğramış. Kim bilir kaç bin yıllık bir yer. Ama şöyle göstereyim. Bir kayanın dibi.
Ve üst tarafında da tabii orası görünmüyor. Hemen başka bir tane daha aynı bir yer var gibi. Ve alt tarafı. Evet arkadaşlar. Şimdi e, buranın arka tarafına geçeceğim. Bir de oralara bakacağım. Tabii buradan çıkmak biraz mesele. Taşlık, yokuş. Oraya yukarıya çıkıp e, tekrar çekimimi yapacağım. Şimdilik hoşça kalın, güzel kalın ve benimle kalın dostlar. Görüşmek üzere.